Merhaba oğlaklar, yükselen oğlak ve ay burcu oğlak olan arkadaşlar. iki bin yirmi dört yılının Ocak ayının tarot yorumu için sizin adınıza niyet ediyorum. Hemen kartlarınızı çekerek yorumunuza başlayalım. Bakalım oğlak, yükselen oğlak ve ay burcu oğlak olan arkadaşlar. Kılıç üçlüsüyle açtık bakalım hayırlısı. Burada bir kalp kırıklığı var. Üç kişiyi ilgilendiren bir durum, bir olay her neyse. Bu illa aşk ilişkisi, duygusal anlamda düşünmeyin. Her türlü sosyal ilişkilerinizde, işinizle ilgili. Bakalım yanına gelecek kartlar neler? Bir şeytanlık, hmm, bir bağımlılıklardan, bir bağımlı olmak, bir ilişkiye, bir duruma bağımlı olmak, bu bağımlılıklardan zarar görmek. Bakalım buraya ne gelecek? Ok. Hızlı gelişmeler. Yani burada üç kişiyi ilgilendiren bir durum söz konusu. Burada şeytani bazı düşünceler, bağımlı kalınmış bazı durumlar var. Bu durumlarla ilgili çok hızlı ani gelişmeler ve haberler var arkadaşlar. Ocak ayının başlangıcı belki de böyle bir enerjiyle e, başlanacak ama burada bir hedef belirlenecek ve e, bir karar alınacak. O hedefe doğru hızla gitmek gerekiyor. Bu durum neyse bunu çözmek gerekiyor arkadaşlar. Bu bağımlılıktan kurtulmak gerekiyor. Çünkü bu üç kişiyi ilgilendiren bir durum dedik. Üç kişi de bu durumdan zararlı çıkabilir. Bunun en uygun şekilde, hızlı bir şekilde de çözülmesi gerekiyor. Bu durum her neyse. Bakın burada iş, meslek, kariyer kartınız çıktı. Bu kariyerde yüksek, en tepede olmaktır. Bunun için hemen yanına bir kart, bakın çaba gerekiyor. İşinizde, mesleğinizde, kariyerinizde yükselmek, büyük bir çaba göstermek. Evet ve yükseleceksiniz. En tepeye, zirveye çıkacaksınız. Çünkü bütün planlar, programlar, projeler hazırlanmış ve uygulamaya konmuş artık. Bakın bu, bu da aslında üçlü bir kart. Aynen burada kılıç üçlüsü gibi. Burada hani bir ortaklıkla bu işi yürütecekseniz ve bu ortaklık üç kişiyi ilgilendiriyorsa burada <coughs> dikkatli olmanız gereken, ne bileyim yaptığınız sözleşmede, anlaşmada herkesin hakkını koruyarak hareket etmeniz gereken bir şey de olabilir.
Yani burası ve hızlı gelişmeler var. Aslında güzel. Bakalım. Şimdi iki bin yirmi üç yılının kartı, bu yakın geçmişi ilgilendiren bir kart seviyesinde çıktığı için buna iki bin yirmi üç olarak bakıyorum. Bu bir yerden bir yere taşındınız, gittiniz, bir mekan değiştirdiniz, belki de iş değiştirdiniz. Biraz gönlünüz, kalbiniz kırılmış olabilir. Yani, e, bu şeydir, bir küslük, bir kişiyle bir küslük, bir ayrılık da yaşamış olabilirsiniz. Hemen yanına bir kart seçeyim. Evet, burada bir hüzün var bakın. Hüzün. iki bin yirmi üç sizin için bir yer değiştirme, bir küslük yaşama, bir ayrılık, bir hüzün olmuş. Ama artık onlar geride kalıyor çünkü siz artık kariyerde zirveye uğrama, zirveye çıkmak için büyük bir çaba harcamanız gereken bir dönem. Bakın para var. Evet, parasal maddi konular ve bir aşk, belki yeni bir aşk ve, e, bu aşk için bir, bir hediye almak, bir yüzük almak, hani böyle bekarlar için, e, partneri olmayanlar için, aşkı için para harcamak. <laughs> Bunların hepsi mümkün. Belki dediğim gibi maddi değeri çok yüksek olan bir hediye alıp karşıya sunacaksınız. Yani o da olabilir. Ama aynı zamanda, e, büyük bir şey elde etmek için elinizdeki küçük bir şeyi feda etmek zorundasınız aynı zamanda. Bir yere küçük bir şey koyarsınız, o katlanarak, büyüyerek size gelir. Maddi imkanlarınızda bir artış söz konusu. Burada kılıç sekizlisi çıkmış yakın gelecekte. Bu da şöyle, korkularınız var, endişeleriniz var hala. Yaptığınız planlarda, programlarda sizi hareketsiz tutan bazı bilinçaltı korkularınız var. Yüzleşmeniz gereken durumlar var ama bu korkular size ait. Gerçekte böyle bir şey yok. Yani gerçekte sizi engelleyen hiçbir şey yok. Sizin tamamen kendi kendinize yarattığınız bir, e, kaos diyeyim yani. Korku. Yanına bir kart seçelim. Makas. Bunlardan kurtulmak zorundasınız. Evet. Artık sizi, e, engelleyen her türlü koşulu kesip atın. Korkutan her türlü durumu kesip atın. İkilemlerde kalmayın, karar verin, kararlı olun. Zor da olsa mutlaka kararlı olmanız gerekiyor. Niyetleriniz net ve keskin olsun arkadaşlar.
Evet. Çünkü çıkmazda değilsiniz. Siz kendinizi öyle hissediyorsunuz. Bakın para, paralar geliyor. <clears throat> Zaten siz de toprak grubusunuz. Bu da siz olabilirsiniz ya da devletle ilgili her türlü e, işiniz. Bir devlet dairesinden gelecek evrak, devletle yapılacak bir anlaşma, devlete göndermeniz gereken bir sözleşme, anlaşma, bir evrak, her şey olabilir. Ya da devlette çalışan bir kişi, bir kurumla e, yapacağınız bir diyalog, bir iletişim, hepsi mümkün ve bir kutlama var. Belki de dediğim gibi resmi kanallardan e, yapacağınız bir işle ilgili güzel haberler gelecek ve bir kutlama var. Bunu kutlayacaksınız. Bu aynı zamanda dediğim gibi siz de olabilirsiniz. Bu makasla, hani dedim ya, korkularınızı, bütün engelleri kesip atın, gönderin ve artık kendinizi keşfedin, kendinizi bulun ve kutlamalar yapın. Çünkü yolunuz açık. Bakın bu da sizin sanatınız. Kendinizi göstereceksiniz. Artık e, hani bir ustalık aşaması, ustalığınızı artık herkes görecek ve onaylayacak arkadaşlar. Evet diyecekler. Yani bu işin ehli bu. Yani bu iş e, bununla yapılır. Hani en iyisi bu diyecekleri bir durum. Ya da dediğim gibi devletle bir iş yeri açacaksanız eğer, hani devletten alacağınız bir teşvik, oradan beklediğiniz bir evrakla işte işinizi açabilir, kendinizi bir üst seviyeye taşıyabilirsiniz. Ustalığınızı gösterebilirsiniz. Maske kartı çıktı bunun yanında. Şimdi bu arada sizi pohpohlayan, size yalakalık yapan insanlar etrafınızda olacak. Hani bunlara da çok prim vermeyin. Çünkü bunların da maskesi düşecek. Çünkü bunları engelleyeceksiniz. O kadar maskeleri düşecek ki bunlar artık görünür olacak arkadaşlar. Ve sonrasında bir dinlenme, bir içeriye çekilme, yaptıklarınızı bir gözden geçirme, bir bekleme dönemi var. Bakalım. Çünkü sağlam bir kale kuracaksınız.
Hem kendi eviniz, yuvanız, hem işiniz, sosyal çevreniz artık eskileri arı, eskilerden arınıp yeniden şöyle bir gözden geçirip, şöyle bir içe dönüp bir bakacaksınız ve etrafınızdaki insanları eleyeceksiniz. Daha sağlam, daha kalıcı ilişkiler kurup işte işinizi, evinizi, mekanınızı daha da sağlamlaştıracaksınız. Kale gibi artık yıkılması çok zor bir yapı kuruyorsunuz. Ve bu yapı belki başka bir semtte, belki başka bir evde, belki yurt dışında, burada hani mekanınızı da değiştirerek çok daha sağlam, daha iyi yerlere gidiyorsunuz arkadaşlar. Bakın bir ev değişikliği, bir taşınma. Evet. Burada kesinlikle bu kart artık ikisi bir mekan, bir ev değişikliği. Daha güzeli, daha sağlamı, daha kalıcısına gidiyorsunuz. Çok güzel oldu. Şimdi Esma kartlarımdan bir kart çekeyim sizin için. Ya mütekebbir. Bakın. İlahi sevgi güvende olduğunu ve her zaman korunduğunu müjdeliyor. Çok güzel. İlahi sevgi her zaman korunduğunu ve her zaman güvende olduğunu müjdeliyor. Evet, bu korkulardan vazgeçiyoruz. Güvendeyiz arkadaşlar ve korunuyoruz. Adımlarımızı da sağlam, daha e, e, güzel atacağız. Daha yeniye, daha güzeli atacağız. Bu kartlarımdan da bir tane çekeyim sizin için. Bakalım ne diyecek? Aa, çok güzel. <laughs> Nilüfer çiçeği. Ne güzel. Büyük bir ruhsal aydınlanma. Evet, ruhsal açılım. Yani bunu yorumlamaya gerek yok herhalde. Çünkü her bakımdan maddi manevi bir yenilenme, kendinizi keşfetme ve yeniye adım attığınız bir dönem. Çok güzel. Arkadaşlar, umarım iki bin yirmi dört sağlığınızın, mutluluğunuzun, bolluk bereketinizin, paranızın, refahınızın arttığı bir yıl olur. Şimdilik benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.